İnci. Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Çocukları okula bıraktım. Koştur koştur eve geldim. Neden koştur koştur geliyorum ben bugünlerde? Neden acaba? Neden acaba? İnci. Bitti mi maman kuzum? Bitti mi maman kuzum? Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Allah'ım Allah'ım. Gözleri açılacak. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bak bak bak. Bak. Çok tatlıyız biz ama. Çok tatlıyız. Çok fenayız. Çok tatlıyız. Al kısmet bey. Hı. Çok fenayız. O yüzden koştur koştur geliyorum. Bu yüzden işte. Yani torunum olsa ben ne yapacağım bilmiyorum. Torunum olsa herhalde kafayı yerim ben ya. O dereceyim, o dereceyim. Evet, gördüğünüz gibi çişini yaptırıyor. Yalayarak çişini ve kakasını yaptırıyor. Hem emziriyor hem yalayarak çişini kakasını yaptırıyor. Yani belli bir süre siz bebeğin çişini kakasını görmüyorsunuz. Çok temiz, çok temiz bakıyor. Tostu beğenmeyen eşek sıpası seni. Tostu beğenmezsin tabii. Her gün et mi yiyeceksin lan sen? He? Her gün et mi yiyeceksin? Bak bak burnuyla itiyor. Beğenmiyor, beğenmiyor. Beğenmedi. Bak hele. Suyu döktün ama. Ya. Arada bir yalıyor. Bu ne ki diyor, bu ne? Git benim menümü getir diyor. Neyse, işlerime koydum ben. Çok işim var, çok işim var. Tarçın. Ne oldu oğlum? Come here. Come here. Gel oğlum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Come here. Ne oldu? Tamam öpme, istemiyorum ya. Öpme ya. İstemiyorum, öpme. Seni bıdık seni. Bugün ne yapacağız? Bugün şöyle yapacağım. Bugün bu evi buradan almak istiyorum. Çünkü çok ayak altında gibi duruyor. Bahçeye girip çıkışlarda İnci tedirgin oluyor. Sanki bebeğe alınacak diye korkuyor. O yüzden ben bugün bunu şu merdiven altı şu köşeye bir yere almak istiyorum. Şuraya alacağım. Yani tam şuraya almak istiyorum. O sarmaşığımı oradan almak istiyorum bu tarafa doğru. Bilmiyorum, bir şeyler yapacağım işte. Ama bebekle oynamaktan, Tarçınla oynamaktan fırsat bulamıyorum ben. Bulamıyorum. Tamam, yerine git otur. Yerine Tarçın. Yerine. Sit. Otur. Otur oğlum. Ne oldu, cool mu oldun biraz önce? Burnunla burnunla itiyordun. Ne oldu? Şimdi cool mu oldun he? Cool mu oldun şimdi ona? Hı? Good boy. Otur. Oturur musun? Aferin oğluma. Good boy. Down yap oraya. Down. Down. Good boy. Ha öyle ya.
Ben başlayayım yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Biraz da ütüm var. Çocukların okul kıyafetleri ikili ikili olduğu için bizde bir set yıkıyorum, bir set ütülüyorum falan filan derken biraz da ütüm var, onları yapacağım. He kuzum, he kuzum. Ama ben bunlarla oynamaktan hiç de yapamıyorum kaç gündür. Kaç gündür hiç de yapamıyorum. He annem, he annem. Önce bir kahve yapalım değil mi ya? Vallahi ben bir kahve içeyim önce. Sabah bir tane içtim zaten ama ya kesmedi herhalde. Normalde akşamları sütü boşaltıyorum. Ondan sonra yıkıyorum, temizliyorum, geri takıyorum. Çünkü sabaha kadar kokmasın ya da işte dolaba koyuyorum, damlıyor mamlıyor bir şeyler oluyor. O yüzden temizleyip şimdi yenisini koyayım. Biraz daha koyayım. Sen de şunu akıt. Hadi bakalım. Ablanın biri de bana yazmış ki ben seni hiç beğenmiyorum. Ya ben zaten top model ya da işte foto model ya da artist martist değilim ya. Beğenmene gerek yok zaten. Hani beni beğenen beğenmiş, alan almış. Benden bir köy, bir kasaba bir şey olmuş yani. Hani sen beğensen ne, beğenmesen ne. Beğendirmek gibi bir derdimiz de yok. Hani ben sabah kalktığım gibi bebelerimi okula götürdüm. Ben şimdi video çekiyorum. Hani bir derdim yok yani beni beğenme diye. Benim derdim burada evet izleneyim ve insanlara az bir şey de olsa yardım edeyim. İhtiyaç sahibi insanlara biraz yardım edeyim. Yoksa benim yani öyle izlenmek, beğenilmek gibi bir derdim olsa başka platformlarda gezerim yani. Evet. Kahve bardakları. Evet, Ahmet kendine kahve bardağı aldı sonunda. Tam onun boyuna göre bir <laughs> minicik ya. Küçücük espresso içtiği için double shot ya da işte tek espresso içtiği zaman öyle şey yapıyor. Ama ben büyük, her zaman büyük bardaklar tercih ediyorum kahvemi. Çünkü ben çok içiyorum. Kahve içmeyi seviyorum ve çok içiyorum ben. O yüzden öyle. Ya o ablayı da öyle dedik geçtik. Bir de kek yaptım. Üstüne çikolata sos yapacağım. Keki yaptım ama kekimi çıkarırken hafif yani kilitli kek kalıbı aslında bir de. Hani ucuz bir şey de değil. Herhalde unlamasını az yaptığım için biraz yapıştırdı. Keki çıkarttım. Ters biçimde böyle koydum. Hafif şeyle ıslatacağım. Muz ve Nesquik, yani muzlu Nesquik'le ıslatacağım. Tamam mı? Bak muzlu Nesquik'i ılık muzlu bir bardak 200 mililitre bardak olsun. Nesquik yapın. Üstüne bir gezdirin. Tamam mı? Sonra bu keki böyle kare kare doğrayın. Tamam mı? Üstüne de çikolata sosu yapıp dökün, tamam mı? Muhteşem oluyor. Yani pasta gibi böyle hani ev yapımı işte ise çocuklara güzel oluyor.
Hani siz şimdi yaş pasta alıyorsunuz, şey alıyorsunuz. Hani belki sokağınıza indiğiniz zaman hemen cadde üstünde bir pastane buluyorsunuz. Bizde öyle değil ama. Çünkü biz dondurma bile almaya girsek, dün mesela şopa girdik dondurma almaya. İnanır mısınız? Hep böyle tekil konuşuyorum. Hani sanki karşımda tek kişi varmış gibi konuşuyorum ama siz çoğul anlayın. İnanır mısınız? Böyle giriyorsunuz, dondurma alacaksınız. Coles'a giriyorsun özellikle mesela. Dondurma alacak. Magnumların içine bile artık 471, özellikle buradaki arkadaşlar için de söyleyeyim. 471 domuz yağı, domuz katkısı, domuz iliği, domuz otu boku püsürüğü, yani domuzla ilgili bir şeyler oluyor ve alamıyoruz. Oreo da yoktu. Oreo'yu aldık dün. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Pek burada arkadaşlar ona pek özen göstermiyor bazı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da hani Coles'tan tavuklar, şunlar bunlar, tavuğun helal kesimi haram kesimi olmaz falan diye düşünüyor. Vallahi herkes istediğini düşünsün. Yani biz dikkat ediyoruz. Ben de uyarıyorum. Müslüman Müslüman uyarmak zorundadır. Alan alır. Almayan da öbür dünyada alır. Kahvem oldu. Şekerimi de attım. Ama ben kahveyi burada yaptıktan sonra ben ekstra hot sevdiğim için, yani ekstra sıcak. Bir de böyle mikrodalgaya atıyorum. Arada bir unuttum ve kapaklı kahvelerimde patlattığım ve mikrodalgamı temizlediğimde oluyor. Bir atayım bir ısınsın. Çok güzel yapmışım ya. Çok güzel yapmışım ya. Bir de kızlar bana dedi ki Libanez ekmeğiyle börek. Libanez ekmeği böyle bir ekmek. Libanez ekmeğiyle börek tarifi verir misin dedi. Onun tarifini de vereceğim. Dünkü böreğimin tarifini ve dünkü böreğimin hamuruyla, yani şekliyle bir tatlı yapıyorum. Onun tarifini de vereceğim. Yani beni izlemeye devam edin. Vloglarımda böyle küçük küçük tarifler, küçük küçük şeyler veriyorum. Hani yemek kanalı değilim ama evde uyguladığım, çocuklarım için acil biçimde yaptığım şeyleri size de paylaşıyorum. Kamerayı çevireyim. Kameramanım yok ki çevir kamerayı falan diyeyim. İşte kameramanım olsaydı. Neyse. Ya sanmayın ki kahveyi yapıyorum, oturuyorum, kahvemi oturarak içeceğim. İşte kahvemi oturarak içeceğim. Bazen konuşamıyorum. Çok hızlı konuştuğum için. Farkındasınız belki ben hızlı konuşurum. Hızlı iş yaparım, hızlı. Eskiden hızlı yemek yiyorum ama şimdi hızlı yemek yemiyorum. Çünkü midem küçücük. Mide ameliyatından sonra hızlı yemek yiyemiyorum artık yani. Kahvemi de oturarak içen bir kadın değilim. Hani sigaramı da öyle oturarak içen bir kadın değilim. Kahve sigara keyfini ben ayakta yapıyorum. İşlerimi de öyle hızlı biçimde ayakta hemen hallediyorum.
O yüzden bir küçük bir mola verip devam edeceğim. Bir de Tarçın'la İnci'yi burada görüp de hani evin içinde köpekler geziyor falan diye düşünüyorlar. Hayır, benim evimin içinde gezmiyorlar. Gerçekten çok akıllılar. Yani ben nereye koyarsam onlar orada kalıyorlar. Ben her zaman diyorum ya hani bazı insanlardan akıllı köpekler. Gerçekten akıllılar ama. Yani öyle böyle değil. <laughs> Nereye koyarsam orada kalıyorlar. Yani Tarçın'ı şu an göstereyim size. Göstereyim. O yerinde, o örtünün üstünde öyle uyur. Ben gideceğim zaman Tarçın gidiyoruz derim. Arabanın kapısını açarım. Tarçın arabaya atlar. Gideriz. Geldiğimiz zaman da iner, gelir oraya öyle oturur. Yani Tarçın öyle zıplayayım hoplayayım. Yani bu köpeklerin huyu zaten hani öyle saldırayım hoplayayım zıplayayım falan köpekler değil. O yüzden hani giriş çıkışlarını da bu kapıdan yapıyorlar bahçeye. Ben bu tarafta dursunlar istemiyorum. Çünkü oraya ben sebzelerimi ekeceğim. Şuraya bir fence çektik. Buraya çekersem bu kapıdan giriş çıkış yapacaklar ve sebzelerimin tarafına da geçemeyecekler. O yüzden bu tarafa alayım onları. Hem daha rahat edecekler. Hani neden yerinden oynattın diyenler olursa şimdiden cevabını vereyim. Hani her videoda bir tane sivri çıkıyor ya. Ama alıyor cevabını da sonuçta yani. Veriyor. Muzlu demiştim ama vazgeçtim. Çilekli yapıyorum ya. Çilekli yapacağım. Bir bardak, hemen hemen bir bardak süt. Nesquik yaptım şöyle. Ne kadar alacağımı bilmiyorum. Zaten bilirsiniz. Islatın şöyle. Sütün yarısını kadar ıslattıktan sonra keseceğim. Bakacağım eğer ki çok ıslandıysa daha fazla atmayacağım yani süt içine. Keserken de bu kadar bir kesin. Şöyle. Anladınız mevzuyu. Tekrar ıslatmaya. İstiyorsanız bir de bu şekilde kesin. Eğer ki çok ıslanmadıysa ya da istediğiniz gibi olmadıysa hani yumuşaklığı siz kendi ayarınıza göre verin yani. Kendi istediğinize göre. Benim şu an istediğim gibi olmuş. Aynen şöyle kesiyorum. Kıyılar zaten durdukça yumuşayacak kendiliğinden. Ortalar muhteşem oldu. İstediğim gibi yumuşak. Ondan sonra çikolata sosu. Çikolata sosunun üstünde hani yazıyor 1-2 bardak yazıyor mesela. Siz bir bardak, 1,5 bardak sütle falan şey yapın. Pişir. Sonra şöyle biraz şey aralarını açacağım. Çünkü üstüne sos koyarken aralarından azıcık kaysın istiyorum. Keki de istediğiniz gibi yapın ya, fark etmiyor. Kek tarifi herkes bilir kek yani, basit bir kek yapıverin. Kolay pasta oluyor. Çocukların sevebileceği kolay bir pasta oluyor.
Şöyle birer kaşık. Soğurken siz karıştırın. Ben arada başka işlerde yaptığım için kaymak tutmuş. Kaymak tutmasın. Şöyle birer tane. Birer kaşık koyun üstüne. Kendi şöyle yanlara doğru süzülsün gitsin. Kıyısına köşesine koyun. Bebeler yer. Bebeler sever, bebeler yer. Bu ses de ne kadar iğrenç bir ses oldu. Şöyle. Şimdi sıyıracağım. Bırakmam. Ya ben hızlı yaptığım için, bir de böyle çok sesli yaptığım için. Artık evde bebek var aslında, dikkatli olmak lazım. Böyle az gibi gördüğünüzün üstlerine şöyle. Çikolata sosunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. Hazır çikolata sosu da alabilirsiniz. Seviyorsanız şöyle az bir şey renk gelsin, hani kara kara görünmesin. Az bir şey Hindistan cevizi gezdirebilirsiniz. Fındık, kırılmış fındık gezdirebilirsiniz. Yani bilmiyorum, her şey de yakışır bence üstüne. Hindistan cevizinden tutun, şam fıstığı, fındık, fıstık, ceviz, ne seviyorsanız. Bu da bu kadar. Hanımlar, kolay bir pasta. Yapacaklara kolay gelsin. Dyson'ı geçen soranlar oldu. Dyson'dan memnun musun diye. Dyson'dan memnunum. Hani uçlarını yanında taşırsanız, hani süpürgelikleri süpürürken falan bu ucu çıkartıp öbür ucu takmanız gerekiyor. Normalde öbür süpürgeyi de takıyorsunuz. Kablosuz olduğu için çok rahat. Dyson'ı bir seneden fazladır kullanıyorum. Evet, kullanışlı ve rahat. Yalnız bataryası çabuk bitiyor. Yedek batarya da alabiliyorsunuz. Dyson'ın reklamını da yaptıktan sonra şurayı bir süpüreyim, hemen yatağı oraya alacağım. Good girl. Good girl. Come here. Come here. Come here İnci. <laughs> Ya oyuncak gibi ben iş güç yapamıyorum bunu sevmekten. Ay. Çok güzel ama, çok güzel ama. Bir de bir şey söyleyeyim mi? İnci kimse yanına yanaştırmıyor ama beni yanaştırıyor. Bebeğini alıyorum, okşuyorum, öpüyorum. Çünkü İnci'nin battaniyelere güzel sarılmışım. İnci'nin doğumunda ben yanındaydım. O yüzden yardım ettim diye. Değil mi? Değil mi? Baby'ye küçük havlu da aldım. Ay ben bunları göstermekle işte yapamam. Küçük havlu aldım, onu yıkayınca şu kafasına geçirip şöyle. Ay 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 çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Sereceğiz böyle. Tarçın da bak, Tarçın biraz kıskanıyor. Onun yanında sevmek istemiyorum ama ne yapayım? Ne yapayım, çok tatlı.
Böyle. Böyle. Gebertirim ben bunu. Gebertirim seni ben ya. Tipsiz böcek seni. Güneşe koyayım biraz vitamin D alsın. Şöyle ben bunları bir halledeyim. İnci. Come here. Good girl. İnci. Good girl. Good girl. Onlar da biraz güneşte dursun. Bunu bu tarafa çekeyim. Aslında ben bunun altına bir de su geçirmez şey getir. Evet, biraz daha iyi oldu. Şimdi açacağım İnci, bakalım yerini yadırgayacak mı yoksa koşarak gelecek mi? Şu ödül mamalarını da koyalım oraya. Come here. Tarçın da girdi ama İnci kovmazsa. İnci, hani baby? Hani baby kızım? Hani baby? Hani baby? Hani baby? Otur, baby'ni vereyim. Otur. Baby burada. Tarçın, baby. İnci otur. İnci sit. Senin. Otur buraya, come here. Sit. Sit. Senin. Senin baby. Bak lan. Görün, baby de kabul etmiyor. Biz bakıyoruz hep. Hep biz bakıyoruz. Baby senin, biz bakıyoruz. He? İnci otur. İnci otur. İnci sit. Stay. He? He? Ne yapalım? Hı? Cami avlusuna mı koyalım? Kilise avlusuna mı koyalım? Ne yapalım? Sen bakmıyorsun da hep ben bakıyorum. Ne yapayım? He oğlum? Senin baby'in he? Senin baby'in. Hep biz bakıyoruz. He?
Hep biz bakıyoruz. Sen hayırdır? He? Bir de utanmadan hala kızın peşine geziyor. Utanmadan kızın peşine geziyorsun hala. He? İnci yat kızım. Style. Yat kızım, baby'ni vereyim. Come here. Artık burada oturacaksın. O tarafa gitmek yok. Otur. Yat. Yat kızım. Yat kızım. Yat. Good girl. Verdim hadi. Bunu da oraya katlayalım koyalım, tamam mı? Baby'yi çıkartırken buna sararız. Tamam mı? Okay. Down yap oraya. Down Tarçın. Down. Tarçın. Down yap oraya. Ya ben ölürüm ya. Ben ölürüm. Akıllı oğlum benim ya. Akıllı oğlum benim ya. Hadi otur. Otur. Hayır, bunlarla oynamaktan iş yapamıyorum ben ya. İş yapamıyorum. Git kız şunlara. Git kız şunlara. Kız onlara. Git onlara kız. Kız onlara. Bunlarla oynamaktan iş yapamıyorum. Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Tarçın sit. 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 Pış. Good boy. Good boy. Sit. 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 Ah. Ağzını yüzünü yerim ama. Yerim ağzını yüzünü yerim ama. Yeter. Yeter. Video da iyice uzadı ya. Video da iyice uzadı. Zaten kısa videoyu da seyrediyorlar. Uzun videoyu seyretmiyorlar. Bunu hiç seyretmeyecekler ya. Come here. Come here. Otur. Otur. Yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. <laughs> Benim oğlum good boy. Good boy. Bir good boy. Good boy. Bye diyelim mi? Video çok uzadı. Bence bye diyelim biz. Değil mi? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> Goodbye. Goodbye. <laughs>